Arkadaşlar merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size gerçekten çok pratik ve az masraflı bir börek tarifi vereceğim. 4 patates, 1 tane soğan, baharat ve sıvı yağ. 4 tane de yufkanız varsa bunları birleştirdiğimiz zaman mükemmel bir börek elde edeceğiz. 4 tane patatesi soydum, yıkadım. Soğanımı soydum, yıkadım. Şimdi onları küp küp doğrayacağız. Rastgele doğrayın. Rahat olun. Zaten böreklerin içinde çok da güzel pişiyor patatesler. Bu kısımları siz sıkılmayın diye hızlandırdım. Benim soğanım biraz fazla büyük. Orta boy bir soğan, yaklaşık 2 tane soğan da kullanabilirsiniz. Soğanı bol koyarsanız daha lezzetli oluyor. Patatesi, soğanı doğradım. Şimdi diğer malzemelerle buluşturacağız. Öncesinde yufkamızı ıslamak için bir su bardağı suyumuzla bir çay bardağı yağımızı bir kapta karıştıralım. Kalan bir çay bardağı sıvı yağımızı da patateslerle birleştiriyoruz. Pul biber, karabiber, toz biber, tuz, kuru nane. Acı seviyorsanız acısını biraz fazla katabilirsiniz. Patatesle tuz, biraz tuzu sever patates. Patatese tuzu biraz fazla katabilirsiniz. Bakın biz acıyı sevdiğimiz için ben tekrar birazcık daha pul biber ilave ettim. Şimdi toz biberini ilave ediyorum.
Kuru nanesini ilave ediyorum. Karabiberini ilave ediyorum. Siz istediğiniz kadar ve istediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz. Küçük bir demet maydanozum vardı. Onu da içerisine ilave ediyorum. Şimdi bunları iyice karıştırıyoruz. Şimdi patates tuzla ve baharatlarla birleştiği zaman çok çabuk sulanıyor arkadaşlar. Bu baharat kısmını bütün hazırlığınızı yaptıktan sonra ilave ederseniz patatesiniz birazcık daha geç sulanacaktır. Sulandığı zaman sarması çok zor oluyor. Şimdi benim 6 tane yufkam vardı. 6 yufkanın 4 tanesini kullanacağım. Bir tanesini tezgaha yayacağım şimdi. Şimdi hazırlamış olduğum yağ ile suyun karışımını fırça yardımıyla bir tane yufkamızın yarısına sürüyoruz. Yufkanın diğer yarısını ıslatmış olduğumuz tarafa doğru katlıyoruz ve yufkamızı dörde bölüyoruz. Bölmüş olduğumuz yufkaların geniş olan kısımlara patatesli karışımdan ilave ediyoruz. Daha sonra bunları sigara böreği sarar gibi saracağız. Tabii o kadar sıkı sarmayacağız. Biraz daha gevşek olacak. Bakın çok pratik. Görüyorsunuz. Saniyelerini bile almaz insanın. Aniden bir misafiriniz gelecek. Hemen yufkayı yağ ile ıslatın. Arasına patatesli soğanı koyun. Sürün fırına. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye böreklerimi diziyorum. İkinci yufkama geçtim. İkinci yufkamı da yine aynı şekilde ıslatıyorum.
Yine aynı şekilde yufkanın üzerine patatesli karışımdan ilave edip güzelce sarıp onları da tepsiye yerleştireceğim. Bu arada ben sıkılmayın diye yine bu kısımları da sardırdım. Bakın nasıl sulanmış patates, görüyor musunuz? Üçüncü yufkamı hazırlıyorum şimdi. Ben böyle pratik bilgilerin, lezzetli şeylerin herkes tarafından öğrenilmesini, bilmesini çok istiyorum, çok seviyorum, çok hoşuma gidiyor. Bazı insanlar öğrenmiş oldukları pratik bilgileri, lezzetli şeylerin tam tariflerini vermek istemezler. Ben de ise tam tersi. Seviyorum, paylaşmayı çok seviyorum. Benim yapmış olduğum şeyleri herkes yapsın, herkes evinde yesin istiyorum. Şimdi sonuncu yufkamı da hazırlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Sonuncu yufkaları hazırladıktan sonra fırınımı açtım. 180 derecede alt üst ayarda fırınım ısınıyor. Hemen tepsimi koyacağım alanı silmek istedim.
Bakın şimdi kalan yağlı suyu böreklerimizin üzerine fırça yardımıyla sürüyoruz. Kesinlikle yumurta sarısı falan ilave etmek yok. İçindeki patatesler pişene kadar üzerinin fazla kızarmaması lazım. İçindeki patateslerin pişmesini beklerken yumurta sarısı sürersek yanabilir. Zaten böyleyken bile göreceksiniz, denediğiniz zaman da göreceksiniz, kızarıyor. Şöyle tepsimizin kenarında sildikten sonra ısıtmış olduğumuz 180 derecede ısıtmış olduğumuz fırınımıza böreklerimizi gönderiyoruz. Yine de siz fırınınızı sık sık kontrol edin. Benim fırınım çok hızlı pişiriyor mesela. Siz de dikkatli olun arkadaşlar. Şimdi kalan 2 tane yufkamız vardı. Onların da kurumaması için hemen buzdolabı poşetine koyup kaldırdım. Bakın şimdiden kızarmaya başladı bile. 25 dakikada piştiler benim böreklerim. Size şimdi altını da göstereyim. Bakın. Altı da kızarmış. Çok sıcak şu anda. Biraz üzerine bez örterek dinlendireceğim. 5 dakika kadar dinlenmesi yeterli. Şimdi dinlendi. Servis tabağına çıkartacağım. İçini göstereceğim size. Bakın altı bile çok güzel pişmiş. Yumuşacık. Bakın içindeki patatesler lokum gibi olmuş. Yumuşacık. Çok da güzel bir kokusu var. Sizin için bir tane daha böreği kıyıp bir tane daha göstereceğim. Yumuşak seviyorsanız böyle 5-10 dakika beklettikten sonra yiyin. Eğer çıtır seviyorsanız fazla soğutmadan da yiyebilirsiniz. Bakın harika olmuş arkadaşlar. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hepinize şimdiden afiyet olsun.